Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım tekrar. Oyunumuzun adı bugün IronLights. Duydunuz mu bilmiyorum ama gerçekten oynaması son derece eğlenceli ve değişik bir oyun. Şöyle söyleyebilirim, oyunumuz bir karşılıklı olarak teke tek ya da 1'e 2 oynayabileceğiniz, birinci bakış açısından gördüğünüz gene tabii ki ve ellerinizi kullanarak ve elinizdeki silahları kullanarak karşı tarafta savaştığınız bir oyun açıkçası. Ve şu şekilde diyebilirim, hani bir nevi Matrix gibi bir oyun arkadaşlar. Çünkü oyun ağır bir tempoda ilerliyor. Yani elinizde örnek veriyorum büyük bir balyozu kullanabiliyorsunuz, silah olarak seçebiliyorsunuz. Ya da kalkan ve işte hammer kullanabiliyorsunuz. Bunun gibi birçok belki 7-8 adet farklı silah mevcut bu oyunda. Ayrıca bu oyunun multiplayer özelliği de mevcut. Oyun kanalımıza artık youtube.com/vroyun adresinden çok kolaylıkla erişebilirsiniz. Hemen sizi bekletmeden oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, IronLights oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Şu şekilde göreceğiniz bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Öncelikli olarak şu şekilde size bir göstereyim. Şu anda aşağıyı göremiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir döneyim. Dikkat ederseniz şu anda <laughs> kendi gölgemi görebilirsiniz. Ve büyük bir zırh giyiyorum arkadaşlar ki aşağı bakamıyorum şu anda. Şimdi İngilizceyi seçelim arkadaşlar. Şu anda tamam, İngilizceyi seçtik zaten. Gördüğünüz üzere burada şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 10 tane silahımız var arkadaşlar. Duelist dediğimizi seçelim. Gördüğünüz gibi karşıda düellerde oynadığımız tarzda bir silah mevcut aşağıda. Şöyle yapayım, ben direkt olarak kameraya doğru döneyim size arkadaşlar. Daha güzel olacak. Şu şekilde, evet. Şöyle orta tuşa bastığınız zaman elinize alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sadece bir adet silah var. Ninja'yı seçtiğim zaman 2 adet silah yanılmıyorsam arkadaşlar. 1 ve 2. Gördüğünüz gibi şu şekilde oynayabiliyorsunuz. Reaper var. Azrail silahı yani arkadaşlar. Şöyle yaparsanız gördüğünüz gibi biraz fazladan sallanıyor. Şöyle ikinci elinizde de tutarsanız daha sağlam şekilde daha seri ve hızlı vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu silahı açıkçası ben tercih etmedim. <laughs> Benim en sevdiğim şu ninja arkadaşlar. Ve diğer birkaç tane büyük olan silahlar hoşuma gidiyor. Samuray kılıcımız var. Gene şöyle bakarsanız fazla sallanıyor. Şöyle iki elle tutabiliriz. Şöyle yapabiliriz, evet. Dragon var. Bununla da oynamadım hiç arkadaşlar ama. Evet, bunda karşıda görebilirsiniz arkadaşlar zaten ne şekilde oynanacağını. Bir elinizde küçük silah, bir elinizde de büyük silahla oynayabiliyorsunuz.
Ops. Bu kendi kendine dönüyor muydu bilmiyorum yalnız. Şöyle bir tuşlara bassam. Evet, şu anda <laughs> yanlışlıkla içeri girdim. Şu anda nasıl yapıyoruz? Options. Tekrar nasıl giriyordum <laughs> arkadaşlar? Onu şu anda karıştırdım. Training'ten bir girsek. Neyse, şuradan bir göstermeye devam edeyim hızlıca arkadaşlar. Tabi zırhtan göremiyorum. Şöyle elimize alalım. Bunu iki el tutabiliyoruz, evet. Büyük bir silah. Sonra Crusader var. Aynen. Bu da güzel çünkü bir elinizde kalkan alıp bir elinizde bu şekilde vurabiliyorsunuz. Bu silah <laughs> biraz değişik. Arkadaşlar fazla büyük. Şöyle bakın. Hani lag varmış gibi bir his yaratıyor gördüğünüz üzere. Bu silahın ağırlığından iki el tutmanız gerekiyor bu silahı. Tek elle yapamazsınız. Ve bu silah da benim pek sevdiğim bir silah değil açıkçası. Bu şekilde. Arkadaşlar ben size kısaca şöyle oyunu anlatayım. Bu oyunda şu şekilde yapıyorsunuz. Karşı taraf size vuruyor. Her karşı tarafın size vurduğu zaman silahınızla blok almanız gerekiyor arkadaşlar. Ve blokladığınız zaman şunu seçelim arkadaşlar. Blokladığınız zaman bu elinizdeki silah kayboluyor. Elinizi arkaya götürüp tekrar bir getirmeniz gerekiyor yenilemek için silahı. Silah görünmez hale geliyor. Yani bir nevi şarjör dolduruyormuşsunuz gibi düşünün. Gene bu da bu şekilde. İster bununla bloklarsınız, ister bu silahla bloklarsınız gelen saldırıyı. Ondan sonra bu şekilde blokladıktan sonra siz ona saldırıyorsunuz. Ya da uzaktan ateş etme özellikleri var. O şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen kampanyamıza bir girelim. Buradan en güzel anlatabilmek için şu şekilde seçeyim arkadaşlar. En basitinden şunu. Confirm diyelim. Burada farklı şeyler var arkadaşlar. Professional seçelim. Bakalım buradan. Tutorial'ı daha önce oynadığım için. Bu da güzel. 3 boyutlu dışarıya çıkmış halde. Deneyelim arkadaşlar birlikte. Şimdi bu şekilde bir arenadasınız arkadaşlar. Ortam da güzel. Yani bir gladyatör arenası arkadaşlar şu anda. Şu şekilde özellik var. Bir tuşa basıp kendinize çekerek diğer tarafa saldırabiliyorsunuz. Belli bir power bar'ınız var. İki tuşa birden basılı tutarak charge ediyorsunuz. Ve uzaktan saldırma seçeneğiniz var. Şuradan silahımız geliyor arkadaşlar. Buradayım. Buradayım. Tamamdır. Geldi. Şimdi arkadaşlar başlayacak. Şimdi arkadaşlar iki tuşa birden basarak hop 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 bu şekilde dolduruyorsunuz.
Şu şekilde blokluyorsunuz arkadaşlar. Aa. Normalde arkadaşlar normal silah kullanırsanız, normal silah kullandığınız zaman direkt kayboluyor. Bu kalkan olduğu için küçülüyor gördüğüm kadarıyla. İlk defa fark ettim ben de. Şu şekilde arkaya yapıp öne yapmanız lazım. Nasıl yapıyorduk? Arkadaşlar unuttum. Şöyle arkadan diye hatırlıyorum ama şöyle biz de şöyle kendinize çekerseniz şu anda o defans durumunda. Ağır çekip yani yavaş yavaş istediğiniz yere nişan alabiliyorsunuz. İster karnına, ister kafasına. Şu şekilde. Şu yukarıda gördüğünüz mavili kısım. Arkadaşlar yalnız benim silahım kalmadı. Onu nasıl dolduruyoruz? Hop. Belki de şu anda professional'ı seçtiğim için oluyor olabilir arkadaşlar bu. Evet, şuna bak, iki tuşa birden basarak. Oh. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar kalkan kalmadı. Doldurmam lazım bunu. Şuradan, evet, şu tuşa basarak ben de saldırabiliyorum arkadaşlar. Tabii şu anda biz vuramıyoruz. Şu anda ben bunu anlayamadım. Normal şu şekilde yapınca kalkanı... <laughs> O zaman şöyle kaçalım. Evet, bu indi. Tamamdır. Birini hallettik. Mavimizi dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, bu da uzaktan vurma özelliği. Dediğim gibi yakına yaklaşarak dövüş yapabiliyorsunuz. Enerjinizi de uzaktan vurabiliyorsunuz. Ancak niye ben <laughs> dediğim gibi niye bu şekilde anlayamadım ama bir menüye girelim. Açıkçası videoyu bir kestim çünkü tam olarak bu kısma gelmeyi unuttum. Nasıl geldiğimi bilemeden tekrar oyuna girdim yanlışlıkla. Buradan ben size mesela bir ninja'yı göstermek istiyorum. Belki bununla alakalı olabilir. Professional diyelim. Evet. Tekrar giriyoruz şu anda oyunumuza. Kostümize özelliği de var. Bu zırhınızı, kaskınızı falan değiştirebiliyorsunuz. Multiplayer'da karşı tarafın sizi nasıl göreceğini <clears throat> göre değişiyor. Evet, silahımız geliyor.
Evet, dövüş başlasın. Arkadaşlar şu şekilde. Bakın silah şu anda kayboldu. Arkaya ve öne yapmanız gerekiyor. Silah tekrar kullanabilmek için. Yoksa bloklayamıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi bloklayamıyorsunuz. Şu anda bir tanesini arkaya yapıyorsunuz ve öne getirince düzeliyor. Şöyle kendinize çekelim. O da beni blokluyor şu anda. Tabii arkaya atmayı unuttum arkadaşlar. Her blokladığında sizin de silahınız şu şekilde gidiyor ve kullanılamaz hale geliyor. Şu şekilde. Tabii yavaş gittiği için bunun hızına alışmanız lazım. Enerjim kalmamış. Enerji olmadan arkadaşlar bu işi yapamıyorsunuz, kendiniz çekme işini. O! Evet, bayağı bir kötü oynuyorum şu anda. Evet, bu biraz zor oldu bu bölüm. Hemen dolduralım. Ah. Arkadaşlar gerçekten çok kötü oynuyorum şu anda. Gördüğünüz üzere doldurmam lazım. Bu da <laughs> Dragon Ball gibi oldu. Arkadaşlar enerjim yetmiyor şu anda. Aa, ölüyorum arkadaşlar şu anda. Ve <laughs> öldük. Arkadaşlar şöyle bir geri gideyim. Rookie'de bir de göstereyim size. Mesela şurada neyi yapabiliriz? Buradan değişik bir tane şey alalım. Hiç oynamadım. Monk'u alalım arkadaşlar. Ve evet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu nasıl dolduruyoruz bilmiyorum ama.
Evet, bunu da arkaya atacağız galiba. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama şöyle yaparken galiba doluyor arkadaşlar. Aynen. Şöyle çevirirken zaten şöyle yapsak. Tabii bu silahlara alışmanız lazım. Arkadaşlar bilmediğiniz silahla oynaması gerçekten zor bir oyun. Şu şekilde yine şu tekrar kafaya ve kafaya vurduk. Evet. Birazdan kazanacağız. Yalnız niye ateş edemediğimi anladım. Demek ki bu silahta ateş etme özelliği yok arkadaşlar. Ve şarj ediyoruz. Hadi bakalım. Sağdan, yukarıdan. Kafa açık. Sol açık. Ama süre bitti. Şöyle yapalım. Dolduralım. Evet. Kaptım bu işi. Şimdi sağdan. Ah. Gel buraya. Kafaya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Gerçekten çok eğlenceli ama silahlara alışmanız lazım. Oyun dinamiklerine alışmanız lazım. Çünkü dediğim gibi ağır çekim yaşıyorsunuz birçok şeyi. Evet, ben bu silahı kullanmaya biraz alıştım. Evet. Guard almadığı yerden bu şekilde vurabiliyorsunuz. Ve evet. Evet, şu anda sopayla nasıl oynamam gerektiğini çözdüm arkadaşlar. Kafaya.
Ve işte budur. Multiplayer'e giriyoruz. Armory kısmına girersek burada arkadaşlar gördüğünüz üzere karşıdaki benim şu anda. Şöyle bir resetleyelim ekranımızı. Şurada gördüğünüz gibi farklı şeyleri seçebiliyorsunuz. Burada herhangi bir zırh için hani plus ya da minus şekilde arttıra azaltabiliyor. Mesela helmet var. <laughs> Bu güzelmiş. Skull mask. Visor. Buradan mesela iron ya da steel, zırhın rengini değiştiriyoruz galiba. Tabii ben de para olmadığı için şu anda bunları yapamıyoruz. Bu da aynen renk. Kırmızı değil de yeşil yapalım. Aynen. Evet, bu şekilde. Ve buradan Host Private Game diyebiliyorsunuz. Kendi oyununuzu açabiliyorsunuz. Başka oyuna katılabiliyorsunuz. Yani arkadaşınızda da bu Quest cihazınız varsa ve oyun varsa buradan oynayabiliyorsunuz. Quick maça girelim arkadaşlar. Bir deneme yapalım bakalım bağlanabilecek miyim? Ve arkadaşlar maalesef işte <laughs> Çin'de olmanın negatif nimetleri diyelim size. Oyunumuz bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen kapatalım.
Şu şekilde size söyleyeyim. Multiplayer oyunda şu şekilde karşınızda kişiler çıkıyor. Challenge yapıyorsunuz onlara. Challenge yaptığınız zaman kabul edebilirler, etmeyebilirler. Kabul edildiği zaman birebir maça giriyorsunuz ve karşınızda birisi var. Oyuna <laughs> ben bir kere girdim. Orada mesela eğlencesine var. Ranked yani rütbeli maçı var. Bu tarz bazı modları var içerisinde. Karşımdaki rakiple dövüşmek istediğimde açıkçası karşıdaki rakip dövüşmedi. Mesela konuşma özelliği olmadığı için yani adam sürekli olarak ellerini böyle böyle hareket ettiriyordu <laughs> karşımda. Yani ben de böyle el sallıyordum adama. Adam bana el sallıyor karşıdan. Ben adama el sallıyorum. Gerçek bir dövüş yapamadım. Arada bir iki kere vurdum. Direkt böyle geyik muhabbeti yaptık açıkçası anlayacağınız. Bu oyunu oynarsanız gerçekten eğlenceli. Bir tek silahlara alışmanız lazım. Silahlara da alıştıktan sonra gerçekten zevk almaya başlıyorsunuz ve gitgide zorlaşıyor. Belli bir silahı alıp o silahla devam etmeyi tercih edeceksinizdir zaten diye düşünüyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu da beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı hala olmadıysanız unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.